Osmanlı'nın ölüm meleklerinin bilinmeyen 12 özelliği. Osmanlı döneminde idamına hükmedilen kişi bir bahane ile saraya davet edilir. Arz odasında huzura çıkartılırdı. Padişah iki elini şaklatıp bostancıbaşı diye gürlediğinde ise davetli, bunun hayatındaki son davet olduğunu anlardı. Osmanlı'da saraya davet bazen ölüme davet anlamına gelirdi. Sadece padişah tarafından atanan ve başka hiç kimseden emir almayan bostancıbaşı cellatların amiriydi. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde billah hiçbirinin çehresinde nur kalmamış, zehir gibi ademlerdir diye bahsettiği meydanı siyaset ustalarının ne iş yaptıkları bilinse de bilinmeyen pek çok yanları vardır. 1. Kırmızı kadehte ölüm fermanı. Mahkumlar sonlarını Bostancıbaşı'nın getirdiği kadehin renginden anlardı. Eğer şerbet beyaz kadehle gelmişse affedildiğine, kırmızı kadehle gelmişse idam edileceğine işaretti. İdamdan affedilmenin karşılığı ise sürgündü. 2. Cellatlar hem sağır hem dilsizlerdi. Özellikle Hırvatlardan veya Çingenelerden seçilen cellatların en önemli özellikleri hem sağır hem de dilsiz olmalarıydı. İnfaz edecekleri kişinin çığlıklarını duyup etkilenmemeleri, yalvarmasıyla merhamete gelmemeleri ve sır saklamaları için bu vazife sağır ve dilsizlere verildi. Hatta cellat olacak kişilerin işe başlamadan önce dilleri kesilirdi. 3. Onlara meydanı siyaset ustası denilirdi. İdam kararı alınan kişi önce Topkapı Sarayı'nın ana giriş kapısı olan Bab-ı Hümayun ile sarayın ikinci kapısı olan Babüsselam arasında bulunan Cellat Çeşmesi'nin önüne getirilir. Burada celladın kılıç darbesiyle infaz gerçekleştirilirdi. Cellatlar kanlı palalarını, satırlarını meydandaki bu çeşmede yıkarlardı. Siyasi mahkumların infazı da burada yapıldığından bu çeşmeye siyaset çeşmesi, cellatlara ise meydanı siyaset ustası denilirdi. 4. Kelleler teşhir edilirdi. İnfazı gerçekleştirilen vatan hainlerinin kelleleri halkın ibret alması amacıyla Cellat Çeşmesi'nin karşısında bulunan Sengi İbret yani ibret taşı ile Bab-ı Hümayun'un nişelerine asılır ve 3 gün süreyle burada teşhir edilirdi.
5. Hanedan mensuplarının kanı akıtılmazdı. Çünkü sıradan mahkumların cezalarını diğer cellatlar yerine getirirken devlet adamlarının ve mühim şahsiyetlerin infazını cellatbaşı gerçekleştirirdi. Yeniçerilerin kellesi cellat satırıyla vurulurken kanı kutsal sayılan hanedan mensupları boğularak infaz edilirdi. Bu yüzden Osmanlı şehzadelerinde genellikle yay kirişi kullanılırdı. 6. Mezar taşları yazısız ve özensiz yapılırdı. Osmanlı döneminde sanat eseri denilecek güzellikte mezar taşları yapılmış olsa da cellat mezarları özensiz olurdu. 1,5 metre boyundaki yazısız ve şekilsiz mezar taşlarına bu dünyada yeterince ah alan cellatlar öbür dünyada rahat etsinler diye isimleri bile işlenmezdi. Kimse mezarının onlarla birlikte olmasını istemediği için de gözlerden ırak yerlere gömülürlerdi. Dünyada bir örneği daha bulunmayan İstanbul'un Eğri Kapı ve Eyüp semtlerindeki cellat mezarları günümüzde de değer görmüyor. Koruma altına alınmayan mezar taşlarından sadece birkaç tanesi ayakta duruyor. 7. Bir gecede 19 kardeş. 3. Mehmet 19 çocuk ve yetişkin şehzade kardeşlerini bir gecede dilsiz cellatlara boğdurmuştu. Ertesi gün Divan-ı Hümayun avlusuna üzeri kıymetli örtüler, kıymetli taşlarla bezenmiş sorguçlar ve kavuklar bulunan 19 şehzade tabutu konmuştu. 8. Kelle koltukta gezmek. Cellatlar Müslümanlarının kesik başlarını cesedi sırt üstü yatırarak koltuğunun altına, Müslüman olmayanlarınınkini ise yüzü koyun yatırarak kıçlarının üzerine koyarlardı. Bu yüzden devletin üst düzey Müslüman görevlileri arasında kelle koltukta geziyoruz ifadesi çok kullanılırdı. 9. Emri ferman yerini bulmuştur hünkârım. İdam edilen kişi İstanbul dışındaysa kesilen başı bozulmasın diye bal dolu bir torbaya koyulur, sultanın huzuruna öyle getirilirdi. Bir tepsiye koyulan kesik baş, emri ferman yerini bulmuştur hünkârım denilerek padişaha gösterilir, ardından da ibret taşına koyulup 3 gün teşhir edilirdi. Beden ise öldürüldüğü yere gömülürdü. Bu sebeple başı başka yerde, bedeni başka yerde gömülü iki mezarı olan devlet adamları, sadrazamlar çoktur. Bunlardan en meşhuru Viyana kuşatmasındaki başarısızlığı sebebiyle başı kesilen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır.
10. Ceset de malı da cellada kalırdı. İdam edilen kişinin üzerindeki kıymetli eşyalar, para ve giyecekleri celladın malı sayılırdı. Cesedini ise cellat ister atar, isterse ölünün yakınlarına satardı. İdam edilenlerin üzerinden çıkan eşyalar senede bir veya iki defa yapılan cellat mezatında satılır, geliri cellatlar arasında paylaşılırdı. 11. Diğer cezalar idamdan beterdi. Payitaht dışında idam edilen isyancıların kesik başlarının İstanbul'a getirilip saray kapısı önünde yere atılması, ibret taşlarına dizilmesi, mızraklara geçirilmesi, yakalanan eşkıya reislerinin çengele vurulması veya kazığa geçirilmesi, çarmıha gerilip at sırtında gezdirilerek teşhir edilmesi Sultan Abdülmecid'e kadar sürüp giden diğer ceza yöntemleriydi. 12. Osmanlı'nın en meşhur celladı Kara Ali'ydi. Osmanlı tarihindeki en meşhur ve en korkunç cellatlardan biri Kara Ali'ydi. Sultan İbrahim'in de celladı olan Kara Ali, padişah celladı olarak tarihe geçti. İri yarı bir adam olan Kara Ali, yaz kış çıplak dolaşır, sağ omzunda çapraz takılmış yalın bir kılıç taşırdı. Kuşağından kement ve çeşitli işkence aletleri sarkar, bu görünümü ile etrafa dehşet saçardı. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda hangi konu hakkında araştırma yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.